Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalımıza. Evet, geldik Başak Burcu'na. Bakalım Başak Burçları Mart ayında neler yaşayacak? Evet, kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı yapayım. Unutmadan tabii ki. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Çünkü biliyorsunuz bir emek harcıyoruz. Karşılığını almak durumundayız. Ayrıca gönderi butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Bu arada benim kendi kanalım var. FSA Tarot Kehanetleri. Orada da ayrı yorumlar yapıyorum. Oraya da abone olursanız çok sevinirim. Özel bakımlar yapıyorum. Yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. İkisinin de kanalımın ve Instagram sayfamın açıklamalarını videoların altına bırakıyoruz. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım. Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni de sorarsanız iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, bu ortamda ne kadar iyi olunursa ben de o kadar iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, bakalım şimdi Başak Burçları Mart ayında neler yaşayacak, neler bekliyor Başak Burçlarını. Evet sevgili Başaklar, titiz insanlar, kılı kırk yaran insanlar. Umarım güzellikler, iyilikler gelir bulur sizi. Tüm insanları. Evet canlarım, bakalım. Sevgili Başaklar, adalette bir işiniz mi var? Adalet kartı düşmüş ya da siz adaletli olmayı istiyorsunuz. Yani hayatınızda adil olmayı çok seviyorsunuz anlamına da gelir. Eğer adalette de yani mahkemede bir işiniz varsa lehinize sonuçlanacak, bunu veriyor. Evet, bakın Adliyede bir işiniz varsa mutlaka istediğiniz şekilde sonuçlanacak. Çünkü müjdeniz var. Kupası çıkmış. Sizi büyük bir müjde bekliyor. Hadi bakalım. Eğer bu değilse güzel bir haber bu. Aşık olabilirsiniz. Aşk teklifi, evlenme teklifi alabilirsiniz. Yani her neyse size büyük müjde var. Niyetinizle ilgili. Güzel başlangıç, ani bir haber. Oo, bu ne şans, maşallah diyelim, maşallah. Tılsımları nasıl hayatınıza şans geliyor. Bakın bir selamet kapınız açılıyor. Tılsıması. Hem maddi hem manevi güzellikler bakıyorum. Hadi bakalım şansınız. Ama siz kapatmışsınız kendinizi, olmayacağını düşünüyorsunuz ya da kaptırmak istemiyorsunuz veya sevginizi göstermiyorsunuz. Dünya yine başlama. Bu da beni bekliyor. Ne zaman ben başlasam o da başlıyor benimle beraber. Gel buraya da bari görsünler seni. Evet, kapatmışsınız kendinizi, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Ya sevginizi göstermek istemiyorsunuz, ya elinizdekilerini kaptırmak istemiyorsunuz. Böyle bir dönem. Bakalım. Evet, beklentileriniz yola çıkmış. Hadi Başak Burçları. Geçen aylardaki yorumlarda çok kötüydünüz gerçekten. Ama önünüz açılıyor diyorum. Haberleriniz var. Değnek üçlüsü yola çıkmış haberler. Her an gelecek, yani her an gelebilir. Bakın uzaktan gemiler geliyor, limana varmak üzere. Yani haberleriniz birkaç gün içinde size ulaşacak demektir. Tabii ki kutlamanız var. Haberlerle ilgili de olabilir. Niyetinizle ilgili artık her ne bekliyorsanız, niyetiniz her neyse. İş, sağlık, kariyer, ilişki kutlamanız var. Güzel haberler, beklentileriniz gerçekleşiyor. Yani gerçekten Başak Burcu uzun zamandır çok kötü çıkıyordu. Ama bu sefer gayet iyi çıktı maşallah diyelim. Bir kez daha. Evet, değnek prensi aniden gelecek ya da beklediğiniz bir haber bu. Hızlı bir şekilde gelecek, ateş enerjisinde çok çabuk olacak bir işiniz var. Teklifiniz var, haberiniz var artık her ne bekliyorsanız. Evet, yardım alıyorsunuz ya da yardım etmeyi seven insansınız. Belki etrafınızdakilerine yardım ediyorsunuz. Ya da sizin beklediğiniz yardımlar var. O yardım size ulaşıyor. Bakın tılsımların altılısı, Karşılığını, yaptığınız iyiliklerin karşılığını alacaksınız diyorum size. Evet, mahkeme kartı, uyanış kartı, diriliş kartı. Artık gözleriniz açılıyor. Daha uyanık olacaksınız. Olmaz dediğiniz bir şeyler gerçekleşiyor. Hayatınızla ilgili bir mahkeme, bir karar verme aşamasındasınız ve o kararı nihayet vereceksiniz. Ve kendinize geliyorsunuz diyorum. Uyanış var çünkü niyetinizle ilgili. Evet, bir as daha. Ne mutlu size. Bu da değnekleri nasıl? Bakıyorum hızlı hızlı haberleriniz uçmuş. Çok güzel. Umarım gerçekten böyle olur. Beklediğiniz bir iş, bir ilişki, sağlık sorunu, kariyer, anlaşma, sözleşme her neyse aniden gerçekleşecek müjdeler ard arda. Oo, bunu hiç sevmedim. Kılıçların onlusu hiç sevmediğim kartlardan biri. Ama böyle bir devreyi bitiriyorsunuz. Güzel de bir anlamı var. Yani Allah'tan ki güzel bir anlamı var. Çok yorulmuşsunuz, üzülmüşsünüz, endişelenmişsiniz, yaralanmışsınız ama artık böyle bir devreyi bitirmek üzeresiniz. Tamamlanıyor çünkü onlu kart, kılıçların onlusu. Siz ne kadar da ortalık kapkaranlık deseniz ufukta ışık, bakın gün ağarıyor. Güneş doğuyor yani. Korkularınız, endişeleriniz var. Belki hayalleriniz, sezgileriniz yüksek. Rüyalar görüyorsunuz. Ay kartı, korkularınızla yüzleşeceksiniz. İster istemez bir yüzleşme var. Ve mutluluk var. Yani alacağınız haberle bu korkularınız bitecek diyorum. Belki bu kılıçların onlusu çok büyük bir üzüntü yaşadınız. Konu adalete yansıdı ama sizin istediğiniz şekilde sonuçlanacak diyorum. Sonuç çok iyi. Evet, tılsımları nasıl? Böyle bir fırsatla hayatınıza denge geliyor artık. Yani hayatınızda denge sağlanıyor. Denge kartı çıkmış. Her şeyi dengeleyeceksiniz. Ne sorununuz varsa niyetinizle ilgili. Korkularınız var, endişeleriniz var. Zaman zaman baş ağrısı yaşıyorsunuz. Belki de bu stresten dolayı.
Savunmaya geçmişsiniz. Değneklerin dokuzlusu diyor ki gerek yok bu kadar savunmaya geçmeye, eski acıları yaşamayacaksın. Hani geçmişte yaşanmış bazı şeylerden dolayı korkularınız var, aynısını yaşarım diye, ama gerek yok diyor. Kendini kapatma bu kadar, endişelenme. Tılsımların prensi gerçekten hızlı bir haber, bir fırsat toprak enerjisinde. Bekliyorsunuz bu habere, bu haber geliyor. Yola çıkmış. Her an size ulaşmak üzere. Dediğim gibi gemiler limana yanaşmak üzere ki haberiniz geliyor. Çok çabuk olacak. Evet, bakın bir as daha, bütün asları topladınız maşallah. Kılıçların ası, sorununuz gerçekten çözülüyor. Sevinç var, kutlama var. Ani bir çözüm gelecek sorunlarınıza ve hepsini çözeceksiniz diyorum. Değneklerin prensi, bir mücadeleniz var. Belki bir iş için bu mücadeleniz. Bir fırsatla ilgili ya ilişki ya sağlık ya kariyer, artık her neyse. Mücadeleniz var. Belki çekemeyen insanlar var, yerinizden etmeye çalışanlar var, kıskananlar var. Ama siz mücadelede avantajlısınız, bırakmayın değneklerin yedilisi. Çünkü siz kazanacaksınız. Beklediğiniz bir yardım size ulaşıyor dedim. Belki bir anlaşma, sözleşme yaptınız. Henüz sonucunu bilmiyorsunuz ama onun sonucunu almak üzeresiniz ya da alacaksınız. Bakın bekliyorsunuz, geliyor. Onun karşılığını alacaksınız. Ummadığınız, hiç olmaz, mümkün değil dediğiniz bir teklif alacaksınız. Bu bir barış olabilir, bir anlaşma, sözleşme olabilir, ikili ilişkilerde olabilir. Öyle bir teklif gelecek ki size, siz birden uyanacaksınız. Bu nasıl gerçekleşti? Ben bundan umudumu kesmiştim diyeceksiniz. Yani çok büyük bir uyanış yaşayacaksınız, değişim yaşayacaksınız diyorum. Evet, değnek ası, emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Ektiklerinizi biçeceksiniz. Her ne yaptıysanız, her ne yapıyorsanız, dediğim gibi evlenmek istiyorsanız evleneceksiniz, iş kurmak istiyorsanız iş kuracaksınız, kariyerde her şeyiniz, sağlığınız mükemmel diyorum. Artık emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Evet, bakalım büyülü tarot Melek tarot kartlarımız ne söylüyor? Biliyorsunuz bunların da enerjisi çok güzel. Evet. İlk fırlayan kartımız ilahi rehberlik, yani dua kartı. Bir dua yapın. Hayatta anlam arayışı, alternatif bir yaklaşım düşünün. Etrafınızı bilge öğretmenler veya arkadaşlarla sarın diyor. Çok dualar ediyorsunuz. Dualarınız duyuluyor. Merak etmeyin. Siz dürüst insansınız. Yani adil davranıyorsunuz. Her şeyin adil olmasını istiyorsunuz ki bu da onu gösteriyor. Adil olacak. Örf ve adetlere saygılısınız, kurallara bağlısınız. Evet, bir as daha. Gabriel ası, yani değneklerin ası, bahşedilen bir tutku, fırsat ve ilham, harikulade bir şey yapma şansı, bir mucize. Gerçekten bir büyük mucize gerçekleşiyor. Siz merak ediyorsunuz dedim. Altında müjde haberi, kupaların ası, üstünde değnek ası. Yani haberler peş peşe. Evet. Geçip gitmek istiyorsunuz. Burada Rafael sekizlisi, yani kupaların sekizlisi. Önünüzde sizi çok daha iyi bir şey bekliyor. Sizin için doğru olanı yapın, ruhsal arayış. Burada kupaların sekizlisi bir yola çıkıştan bahsediyor. Yola çıkıyorsunuz. Değişim dedim size. Ne dedim? Değişim. Hayatınızda daha iyi bir yol arayışı var. Ve mutlaka bir yola çıkış var. Hayatınızda bir değişim yaşayacaksınız gerçekten. Yer değiştirebilirsiniz, iş konum değiştirebilirsiniz, şehir, ülke değiştirebilirsiniz. Böyle. Evet, Gabriel Kraliçesi çıkmış. Belki enerjiniz yükselecek. Bu Gabriel Kraliçesi değneklerin kraliçesi ama değneklerin kralı da olabilir. Enerjiniz yükseliyor. Daha aceleci, daha tutkulu, daha heyecanlı, daha sıcakkanlı olacaksınız. Enerjiniz o şekilde değişecek. Şimdi her şeyi yapabilirsiniz. İsteklerinizin peşinden gidin. Hayatınızda size yardım edecek kişileri çekme yetisi diyor.
Yardım edecek insanlar gelecek hayatınıza diyorum, konunuzla, niyetinizle ilgili. Evet, çözümleriniz var, ani çözümleriniz olacak. Beklenmedik haberleriniz, beklenmedik çözümleriniz geliyor zaten. Burada da sanki olduğunuz yerdeki konumunuzun söyleyemedim de değişmesi için bu işte ise kurs ya da ek bir eğitim almanız gerektiğini söylüyor Ariel sekizlisi. Harika bir iş çıkarttınız, gurur duyabilirsiniz, yapa yapa öğrenilir, ek bir eğitim almayı düşünün diyor. Demek ki kariyerde ilerlemeniz için ek bir eğitim öngörülüyor. Siz de bunu yapacaksınız ve çok güzel kazanımlarınız olacak diyorum. Evet, Mikail dokuzlusu, bir mücadeleniz var. Siz o mücadeleyi belki de uzun zamandır veriyorsunuz. İş içinde olabilir bu. İlişki olabilir. Herkesin kendi niyeti biliyorsunuz, kolektif. Endişelenmenize gerek yok diyor Mikail dokuzlusu, yani kılıçların dokuzlusu. Uykusuzluk, huzursuzluk var üstünüzde gibi görünüyor. Ama ne diyor? Endişelenmenize gerek yok. Düşüncelerinize ulaşmayı arzuladığınız sonuca odaklayın. Pişmanlık, suçluluk veya endişe duygularını meleklerinize bırakın diyor. Yani bırakın şu endişelenmeyi, kendinizi dolduruşa getirmeyi. Her şey yoluna girecek diyorum. Evet, bakın bir anlaşma yapmıştınız, karşılığını alacaksınız ki yardım geliyor ve güçleniyorsunuz. Güç kartı çıkmış. İyilikten gelen güç ve lütuf, kendinize güvenin, bağışlayıcılık, yaptığınız iyilikler size dönüyor. Ya güç olarak, enerji olarak dönüyor diyorum. Evet, bir teklifle şurada ne çıkmıştı? Yol var dedim. Sizin hayatınızda büyük bir değişim var, bir yola çıkış var, bir gidiş var. Bu bilinç, iş, ev, eş, ne bileyim artık seçenekler çok. Evet, bir yolculuk kartı daha çıktı. Mikail altılısı. Tünelin sonundaki ışık göründü. Rahat bir nefes alın ve yeni planlar yapın. Taşınma veya seyahat diyor. Siz bir teklifle yola çıkıyorsunuz. Belki şehir, belki ülke değiştiriyorsunuz. Ya da hani taşınmak istiyorsanız taşınacaksınız. Mutlaka uzun bir yol görünüyor size. Ve de emeklerinizin karşılığını alacaksınız dedim. Ama şu an biraz sanki sakinleşmeniz gerekiyor. Mikail dörtlüsü.
Kılıçların dörtlüsü, sessiz meditasyonla kazanılan içgörüler, ara vermeye veya daha çok uykuya ihtiyaç duyma, stresten uzak durmaya çalışın. Ve ki uzun zamandır stres yaşıyordunuz, artık dinlenme zamanı diyor. Bir ara verin, mola verin. Onun sonucunda çok büyük kazanımlar sizi bekliyor sevgili Başak Burçları. Evet, çok büyük kazanımlar var karşınızda. Evet, bakalım kehanet kartımız ne söyleyecek sizin için. Biçim değiştiriyorsunuz sevgili Başak Burçları. Evet, bulutlar biçim değiştirme. Artık dedim ya, yola çıkış var hayatınızda, taşınma, mantık olarak da yer değişikliğe gidebilirsiniz. Hayat olarak da, düşünce olarak da hayatınızda büyük bir değişiklik sizi bekliyor diyorum. Yani geçen aylara oranla çok iyi çıktı. Gerçekten çok iyi çıktı. Çünkü geçen aylarda Başak Burcu çok kötü çıkıyordu. Özel danışmanlıklarında da kötü çıkıyordu Başak Burcu. Düzelme var biliyorsunuz. Güneş tutulması herkesin hayatında çok büyük olaylara, değişikliklere sebep olacak. Ters çıktı ama ben ters yorumlamayı sevmiyorum. Yin Yang. Hayatınızda bütünlük var. Bütünlük sağlayacaksınız. Her ne konuysa isteğiniz kesinlikle bütünlük sağlanacak diyorum. Evet sevgili Başak Burçları, geldik bir videonun daha sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için dediğim gibi hepinize çok teşekkür ediyorum. Hep her zaman olun, kendinize çok iyi bakın. Bu arada kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Gönderi butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Bu arada kendi kanalım var, Fesya Tarot Kehanetleri. Orada da yorumlar yapıyorum, ayrı yorumlar yapıyorum orada da. Onu da izleyip abone olursanız çok sevinirim.
Özel bakımlar yapıyorum. Yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem kanalımın hem de Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyoruz. Evet, beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.